Lübnan'ın başkenti Beyrut bugün ilk haber durağımız. Kentin merkezine kurulan rengarenk çiçeklerle baharın gelişini kutlayan Bahar Pazarı'na gideceğiz. İç savaşta izleri silinen tarihi Beyrut Pazarı'nın yerinde açılan standlar geleneksel sanatları da buluşturdu. Bahar Pazarı'nda satışa sunulan el emeği ürünler büyük ilgi gördü.
Burası Beyrut şehir merkezindeki en büyük alışveriş merkezlerinden birisi. Havaların ısınması ve baharın etkisini iyiden iyiye şehirde göstermesiyle alışverişte beton duvarlar arasından çıkarak sokaklara taştı. Rengarenk ve tür tür çiçeklerden el emeği göz nuru bin bir çeşit eşyanın satışa sunulduğu bu pazar alışveriş merkezinden daha yoğun günler geçiriyor. Pahalı ve lüks markalar arasında kurulan derme çatma standlarda satılan el işi ürünler yoğun talep görüyor.
بيمزج بين الحرفيين
El işçiliğini ve mevsimsel özellikleri bir araya getiriyoruz. Artık bahar mevsimindeyiz. Çiçeklerin açtığı ve doğanın yeşerdiği dönemde biz de bahar pazarı düzenlemeye karar verdik. Çiçekler güzellikleriyle, ustalar da işçilikleriyle birlikte burada boy gösteriyor.
حوالي هيدا هيدا الموضوع.
Beyrutlular bahar pazarlarında aradıkları her şeyi bulabiliyor. Cam işlemeciliğinden geleneksel sepetlere, tahta oymacılığıyla yapılmış teknelerden yaratıcı lambalara kadar çok geniş bir yelpazeye uzanan pazarda her bir stand renkli ve farklı.
Pour pouvoir euh, découvrir ce qu'ils font.
Burası çok güzel.
Et bah, comme c'est magnifique euh, foulard.
İşte bu eşarp gibi güzel parçaları keşfedebilirsiniz.
Et puis, euh, et puis c'est à l'extérieur, donc c'est aussi agréable parce que on n'est pas obligé de rentrer dans des grands malls et rentrer dans des boutiques.
Ayrıca dışarıda düzenlenmesi de önemli. Alışveriş merkezlerine gitmek zorunda kalmıyorsunuz. Atmosfer de çok hoş.
Donc euh, non, donc c'est très sympa, il y a une bonne ambiance.
Çiçeklerden pastalara kadar her şey bulunabiliyor. Çok güzel organize edilmiş iyi bir fikir diyebilirim.
Puis on peut trouver un peu tout, des fleurs, des gâteaux, des, euh,
Pazarın kurulduğu bu alan tarihi Beyrut pazarına da ev sahipliği yapmış. Ancak Lübnan İç Savaşı'nda pazarın izi silinmiş. Bahar pazarının aynı alanda kurulması aslında eski güzel günleri de canlandırıyor.
كثير مهم انه ينجاب
Organizasyonun ana fikri çok önemli. Ustaları Beyrut şehir merkezine, yani buraya getirmeleri güzel olmuş. Bu bölge eski dönemde Beyrut'un pazarının kurulduğu alan, her şeyin burada alınıp satıldığı döneme benzer şekilde ustaların buraya getirilmeleri bana eski günleri anımsatıyor.
اللي كان هيك.
Bahar Pazarı Mart ve Nisan ayı boyunca şehir merkezinde Beyrutluların ziyaretine açık kalacak.